Mahatma Gandhi, yirmi yüzyılın en etkili liderlerinden biri olarak Hindistan bağımsızlık mücadelesinin öncülük etmiş ve dünya çapında barış, adalet, özgürlük savunucusu olarak tanınmıştır. İşte Mahatma Gandhi'nin hikayesi. Gandhi iki Ekim bin sekiz yüz altmış dokuzda Porbandar, Gujarat, Hindistan'da doğdu. Babası Porbandar eyaletinin başveziriydi. Annesi de dindar bir Hint kadınıydı ve Gandhi üzerinde derin bir etki bıraktı. bin sekiz yüz doksan üçte bir dava için Güney Afrika'ya giden, burada Hintli göçmenler karşılaştığı ayrımcılık ve haksızlıklarla yüzleşti. Tabi yirmi bir yıl boyunca orada kalıp ve mücadele etti. bin dokuz yüz on beşte Hindistan'a geri dönüp ve Gandhi Hindistan Uluslar Kongresi'ne katıldı ve İngiliz yönetimine karşı bağımsızlık hareketlerini örgütlemeye başladı. bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz askerleri tarafından gerçekleştirilen katliam Gandhi'nin bağımsızlık mücadelesini hızlandırdı. Bu olay İngiliz yönetimine karşılık genelinde büyük bir ülkede öfke yarattı. Gandhi, İngiliz ürünlerinin boykot etmek, İngiliz okullarını terk etmek ve İngiliz mahkemelerini boykot etmek gibi eylemler sivil itaatsizlikler hareketlerini başlattı. Bu hareket Hindistan genelinde büyük bir destek gördü. Gandhi İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizlere Hindistan terk etmelerinin çağrısında bulundu. Bu İngiliz yönetimine karşı en güçlü direniş hareketlerinden biriydi ve Gandhi tekrardan hapse atıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından İngilizler Hindistan'ın bağımsızlığını kabul etti. on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi'de Hindistan, Pakistan ve Hindistan olarak iki ayrı ülke olarak bağımsızlığını kazandı. Gandhi bağımsızlıktan sonra Hindu ve Müslüman aralarında çatışmaları durdurmak için çaba gösterdi ve barış ve birlik çağrısı yaptı. otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekizde Gandhi bir Hindu milliyetçisi olan Nathuram Godse tarafından Yeni Delhi'de düzenlenen bir suikast sonucu öldürüldü. Gandhi dünya çapında barış, adalet, özgürlük sembolü olarak anılmaktadır. Onun hayatı, adaleti ve insanlığı onuru için mücadele etmenin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir.